Belki de hiçbirimiz göz göre göre çürüyen umutlarımızın hesabını tutmuyoruz. Ama Nuri Bilge Ceylan'ın Kuru Otlar Üstüne filmi bu çürümeyi gözümüzün içine sokuyor. Bir köy öğretmeni olan Samet'in hikayesi sadece bir adamın düş kırıklığı değil. O hepimizin içindeki o sessiz, tükenmiş taraf. Peki neden bu kadar tanıdık geliyor bize bu yabancılaşma? Cevap belki de Albert Camus'un Yabancı romanında gizli. Orada Meursault hayatın anlamsızlığı karşısında tepkisizdir. Samet de öyle değil mi? Bir farkla o hala anlamı arıyor. Ama bu arayış onu daha çok yakıyor. Sartre'ın dediği gibi insan özgürlüğe mahkumdur. Samet sistemin ona sunduğu tüm rollerle çatışıyor. Öğretmen, aydın, erkek ama hiçbiri ona huzur vermiyor. Çünkü özgürlüğü sorumlulukla beraber geliyor. O ne yapmak istediğini bilmiyor ama yaptığı şeylerden de sorumlu. Film boyunca Samet'in giderek içe kapanan dünyası varoluşçu bir boşlukla doluyor. İlişkileri sahici değil, umutları tükenmiş, idealleri birer duvar resmi gibi, güzel ama dokunulamaz. Aslında Kuru Otlar Üstüne şunu soruyor bize. Ya içinde yaşadığın hayat sadece sana verilmiş bir rolse? Ve belki de en can yakıcı olanı şu. Bunu fark ettiğinde çoktan o rolün parçası olmuşsundur. Şimdi gelin Samet'in iç sesine kulak verelim. Filmin sonunda söylediği o sözlerde hepimize dair bir şeyler var.
Ama görünen şu ki, gerçek sıkıcı olduğu kadar acımasız da. Her insan gibi sen de göreceksin bunu. Zaman geçip gidecek ve kendi içine batmış bin bir aksiliğin yaşandığı bu coğrafyada hayatta kalırsan yine de sararıp kuruyup gideceksin sonunda. Bakmışsın ki ortalarına gelmişsin hayatın ve içindeki çölden başka hiçbir kazancın olmamış.